Neden yap? Siz neye bekliyorsunuz? Neye, neye? Ben yirmi, on sekiz yaşındaki gence sesleniyorum. Heh? on sekiz yaşındasın. Destan yaz, efsane ol. Yiyeceğin yirmi sene. otuz sekiz yaşında, kırk sene, kırk yaşında tık gibi delikanlı çıkacaksın. Bundan daha neyi var? Ben bunu size yol gösteriyorum. Ben söylüyorum. Ben, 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 ben söylüyorum. Ben. Susturun, birileri çıksın, bunları susturun. Partiyle alakanız olmasın. Siz partili de olamazsınız. Ben H D P'ye söylemiyorum. P K K'liye söylemiyorum. K C K'ye söylemiyorum. Söylemiyorum. Ben sıradaki Kürt gençlerine sesleniyorum. Sabahtan akşama kadar sokaklarda tiner içeceğinize, şarap içeceğinize, atıp tutacağına, karı kız peşine dolaşacağınız destan yaz, efsane ol ve geri zekalı. Git geri zekalı, git efsane ol, destan yaz, Che Guevara ol, hayvan. Ha yapmıyorsun onu. Ben Kürdüm deme. Alnına da, alnında bir def, alnında devşirme diye yaz. Alnına devşirme diye yaz. Git İstanbul'a mı dolaşıyorsun? İzmir'e mi dolaşıyorsun? Antalya'ya mı gidiyorsun? Nere cehennem oluyorsan ol. Ya çıldırmamak elde değil. Ya sizin derdinize biz ne? Ya düşmanın suçu yok. Var, var, var. Her gün söylüyorum. Her gün. Vallahi, billahi A K P'nin, M H P'nin, İçişleri Bakanı'nın miskali zerre suçları yok. Tam tersine ben